Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle yeniden sizlerleyiz. Değerli izleyenler, o Avrupa ülkesine mi saldıracak? Putin cevap verdi. Değerli izleyenler, kritik Polonya savaşı kapıya dayandı. Amerikalı gazeteci Tucker Carlson, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le yaptığı röportajı yayınladı. Putin, Ukrayna ile İstanbul'da yapılan barış görüşmelerine dair detaylar anlattı. Değerli takipçilerimiz, Rusya Ukrayna'yı işgal ettiğinden beri Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ilk kez batılı bir gazeteciye konuştu. Birkaç gün önce röportaja ilişkin sosyal medya platformu X'te yaptığı duyuru yüz milyondan fazla görüntülenen Amerikalı gazeteci Tucker Carlson, kendi internet sitesinde ve sosyal medya hesaplarında iki saatlik Putin röportajını yayınladı. Röportaj X'te yayınlandıktan sonra ilk otuz dakikada beş milyon görüntülenme aldı. Röportajın başında Putin üstü kapalı olarak Amerika eğitim sistemini ve Amerikalıların tarih bilgisini küçümserken röportajın ilk yarım saatinde Rusya'nın tarihini anlattı. Ukrayna'daki çatışmayı bu ülkede yaşayan devlet darbesi körükledi. Ukrayna yönetimi savaşı iki bin on dörtte başlattı. Bizim amacımız bu savaşı durdurmak. iki bin yirmi ikide savaş başlatmadık, ona son vermeye çalıştık. Şimdilik Ukrayna'daki özel askeri operasyonda hedeflerimize tam olarak ulaşmadık. Çünkü bu hedeflerden biri Ukrayna'yı Nazilerden arındırmak. Geçtiğimiz yılın başında İstanbul'da sona ermiş müzakereleri sürecinde de tartıştığımız sorunlardan biri de buydu ifadelerini kullandı. Değerli takipçilerimiz, video haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde tekrar buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.